Bu yine önemsediğimiz bir proje. Var olan sorunları, işte otogar sorunu mesela, otogar şehir dışında daha güzel ve Çorlu'muza yakışır bir hale getirilecek. Bunun yanı sıra mevcut trafik sorunu çok önemli bir yer tutuyor. Mutlaka büyük şehirlerde olduğu gibi, diğer büyük şehirlerde de olduğu gibi katlı otoparklarla park sistemi ve köprülü kavşaklar yapılacak. Dalçıklar yapılacak. Özellikle emlak konutlarının olduğu bölgede var olan bir trafik sıkışıklığı var. Orada sabah işe giderken ve akşam dönerken büyük bir trafik sıkışıklığı yaşanıyor. Bunu mutlaka yeni bir güzergahla, yan yollarla destekleyerek ve karayollarımızla uyumlu çalışarak gidereceğiz. Dolayısıyla biz kısaca şunu söylemek istiyoruz. Hükümetimizle uyum içerisinde olan bir yerel yönetimin önemini sayın çok değerli vatandaşlarımıza anlatmak ve hatırlatmak istiyoruz. Bugüne kadar Çorlu'muz çok iyi bir potansiyeli olmasına rağmen yerel yönetimlerde sınıfta kaldı. Çağdaş olduğunu söyleyen belediyenin hala arıtma sistemi yok ve bu atıklar ne yazık ki işte Şerefli ve Karaevli dereleri üzerinden denize akıtılmakta ve Çorlulu vatandaşlarımız, diğer vatandaşlarımız o denizin içerisinde yüzmekte. Dolayısıyla biz bunun da bitmesini istiyoruz. Hükümetimiz bunun bitmesi için elinden gelen çabayı gösteriyor ve bu konuda herhangi bir şekilde siyaseten bir şey demeden, partisine bakılmaksızın tüm belediyelerimizle ilgili arıtma sistemlerini devlet su işleri kanalıyla yapmaya başladı. Dolayısıyla çok sayıda mavi bayraklı plajları hedefliyoruz 2016 yılından itibaren. Bu çalışma da gerçekleşmiş olacak ve böylece hem Ergene Nehri kirliliğinden kurtarılmış bir Trakya, bir Çorlu, bir Tekirdağ, Marmara Denizi'nin temizlenmiş olduğu, insanlarımızın rahat rahat denize girebileceği, gerçekten çağdaş bir Tekirdağ özlemi bizi heyecanlandırıyor. Bunu gerçekleştirebilmek için elimizden gelen tüm gayreti göstereceğiz.